Selamun aleyküm aga.
Aleykümselam baba.
Kim? Sen düş abi. Oğlum niye bizi tenha yerlere götürüyorsun? Çok merak ediyorum kanka.
Abi niye bizi tenha tenha yollardan götürüyorsun? Ne olacak?
Kardeşim. Tenha yer dediğim bura mıydı lan? Bura hiç tenha değil. Lan. Hayırdır lan? Yanıyorsun Fuat abi.
Yanıyorsun Fuat abi!
Aga son mı? Yapma oğlum.
S on iki K N O R R R R R.
Ben geldim lan. Yine ben geldim arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. İnşallah şurası. Allah. Ne oldu? Güzel bir başlangıç değil herhalde. Bize bir silah verirsin diye düşünüyorum oyun. Canlı yedim hakime. Oğlum buraya atlayınca hep silah buluyorum lan. Önde üç tane silah. A K kullanacağım ama. Hoş geldin. Allah. Gözleriniz bir saniyene kanamış olabilir ama bir saniye arkadaşlar. Bunu hemen toparlayabiliriz. Yat aşağı oğlum. Var mı daha isteyen? Lan öl. Oğlum öldün diye saldım. Gel gel. Kardeşim o dalga mı geçiyorsun bunu acaba? Çok merak ediyorum ya. Oğlum bunlar nasıl bitmedi? Ben dört tane adam baymadım mı? Bir kişi daha var ama. Ha, duydum seni ha. Duydum oğlum seni. Allah'ına kavuşturacağım şimdi seni. Lobi. Ya Allah lobi aga. Adamlar donarak öldü ya. Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Biz Baydo'nun gücünü göstererek bunları burada temizlemeye başladık. A K'nin gücü ya. A K adamdır oğlum. A K sevmeyen mi var? Ya ben geliyorum lan. Abi desen çok iyi değil mi ya? Oba. Selamun aleyküm aga. Gel bakayım. Sen düş abi. Gel lan buraya. Aga oyun bile hızımıza yetişemiyor. Karakter değişik şekillerde oturup kalkıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz mü? <laughs> Tamam tamam şöyle şakaydı. Şu güzel lootlarını ver bana. Burada adam vurup benden kurtulabileceğimi sandınız acaba? Çok merak ediyor ben. Neyse oradaki arabayı alayım arkadaşlar. Başka adam olduğunu zannetmiyorum. Bunlar burayı temizledi. Benden önce temizledi. Adam botu vuracak ya. Lan o kill benim hakkımdı lan. Bunun birinin canını ödemeye ne dersin kardeşim? Suya girdi. Adam balık taklidi yapıyor ya. Kardeşim acaba niye balık taklidi yapıyorsun? Ben de katil bana taklidi mi yapayım? Ne yapayım ya? Ne diyorsun ya?
Oğlum. Bu adam amacı kanka kaçamazsın benden, biliyorsun değil mi? Bak ya, bak ya. Gel buraya. Nereye kadar kaçabileceğini çok merak ediyorum. Yani nereye kadar yani? <laughs> Nereye kadar olacak bu? Oğlum niye bizi tenha yerlere götürüyorsun? Çok merak ediyorum kanka. Lan takım arkadaşların yanına falan mı çekiyorsun? Alo, şşş birader. Kime diyorum lan? Hiç takmıyordu beni. Şşş birader alo. Lan çekti bile.
Enemy.
Abi şaka yapmıştım. Evet, sanırım öldük arkadaşlar.
Enemy.
Bir dakika. Gel lan.
Enemy.
Bir dakika. Kardeşim. Tenha yer dediğim bura mıydı lan?
Enemy down.
Burası hiç tenha değil.
Enemy.
Dur. Yat aşağı.
Enemy down. Enemy.
Gel buraya. Sen de yatacaksın aşağı. Gel buraya.
Enemy.
Yat oğlum aşağı.
Enemy down.
Yat oğlum aşağı. Kalkma yerden. Ay bir an öleceğim sandım. Sen de şunu ya abi. Olmadı ama bak bu.
Enemy.
Boşu boşuna abi mermisi harcattın bana bot.
Enemy down.
Çok iyi temizlemedik mi arkadaşlar? Lan adam tenha tenhalar yerlere getirdi bizi. Tenha dediği yerden üç tane daha adam çıktı ya. Bu nasıl iştir ya? Allah'tan ev vardı, açıkta olsaydı Allah'ımızı kavuşurduk arkadaşlar. Bu arada aşağıdan videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu da şimdiden söyleyeyim. elli beş bin abone gerçekten çok az bir sayı kaldı. Belki ay sonuna kadar oluruz. Ne diyorsunuz? Olabilir arkadaşlar. Neden olmasın değil mi? <laughs> Oğlum şu araba deseni çok iyi ya. Bunu her görüşümde söylemek zorunda mıyım? Ben de bilmiyorum ama söylüyorum işte. Ne yapacaksın? Bu videoda biraz saçmalamış olabilirim. Kusura bakmayın. Bugün gün enerjisi diyoruz biz buna. Ee, tut. Oy. Hayır. Sen de tut. Tabii tutma buradan. Anasını zaten. Mermi falso alıyor. Rüzgar var herhalde havada. Çözemedim ki. Arabamı da patlattın. Biz de koşarak geliriz. Çatıya çıkacağım ya. Bir dakika. Du aynen. Doğru duymuşum aga. Seni yakacağım lan. At aga. Yanmaya hazır mısın birader? <laughs> Yanıyor.
Enemy.
<laughs> Yanıyorsun Fuat abi.
Enemy down.
<laughs> Bayıldı oksijen. Çatıya çıkarsam güzel olabilir aslında, bir saniye. Ha, gördüm seni. Kankam tut.
Enemy down.
Oy. Ben geliyorum ya. Uzaktan olacak gibi değil arkadaşlar. Biraz yakın fightlarına girmeye vakti geldi gibi. Onu kaldırma sakın. Kime diyorum lan ben?
Enemy down.
Lighter. Allah asabımı bozma. Şu soldan oynayabilirim. Ay dur dur dur. Başka ekip geldi. Lan dur. Suyun içinde yakalanmıyordum az kalsın. Allah rahmetine kavuşurduk. Kanka sen bir... Oba.
Enemy.
Haydır lan. Hile adam orada.
Var iki açtım arkadaşlar. <laughs> Tamam, çok güzel şekilde burayı temizledik. yirmi kill'imiz oldu. Ama yine artık bizim hakkımız ya. Kimler geliyor buraya acaba? Scar mı var abi? Gelen giden yok mu? Havada gelsin de o kill'i alsam. Aa geliyorlar lan. Alo dur dur. Biraz havada kal. Bak ayıp oluyor. Biraz havada kalacaktın aslan parçası ya.
Enemy down. Enemy. Enemy down.
Okey. Okey. Bro sen Asya sunucusunda oynaman gerekmiyor mu ya? O adam Asya'da değil miydi? Beynim yandı. Sen ne yapıyorsun burada? Çok kişisiniz. O pompalı mıydı reis? Benim yelek kaskım yok. Pompalıya tek yerim aga. Tek yerim aga. Lan dur dur. Hayırdır lan? Üstüne uçarak gelirim. Aa dur olmadı. <laughs> Gel gel.
Enemy down.
Çok iyi abi. Allah'tan uçmamışım lan aşağıya. Uçsaydım bir saat bunu kovalayacaktım arkadaşlar. Oğlum hala yeli gibi ayak sesi var lan. Nasıl olabilir bu ya? Her yerde adam var ya. Her yerde. Her yerde adam var. Bir tane de turuncu kıyafetli bir adam var arkadaşlar. O adamın hasta adamın dibi gibi. Oğlum ben seni baymadım mı lan? Sen nasıl gene kaldırır seni? Gel bakalım.
Enemy.
Oğlum lan öl. Kovalık. Oğlum bir şey diyeceğim. Bunlar ne oluyor lan? Lan. Bunlar beş kişi gibi lan. Bu ne? O çatıda iki baydım. Burada gene dört kişi olmuşlar. Allah. Bot bir dur, bir de seninle uğraştırma. Ha God öldü lan. God farklı ekiptenmiş.
Enemy down.
Hayırdır aslan parçası ya. Oğlum nereye kaçacaksın yani? Oradan atlayarak beni vuracak mı? Ben kitimi döndüğüm an senin için ee, ne denebilir? Ne diyebilir? Tamam kapat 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 arkadaşlar. <laughs> Lobiyi uğurladık arkadaşlar. Güzel şekilde stadı temizlemeye başladık. Şuradaki bot vardı. Sen biraz önce beni korkuttun silahın vardı ama Allah'tan silahın yoktu ha.
Enemy. Enemy down.
Bagili, bagili. Kardeşim ayıp oluyor bak. Selamun aleyküm aga.
Enemy. Enemy down.
İşte böyle ölürsün. Çık.
Enemy. Enemy down.
Hadi bakayım. Aga zıplayarak çıkmanın önemini biraz önce gördünüz. Adam <laughs> bildiğin yüreği çıktı karşıma. Zıplayarak çıkarsanız her zaman biraz avantajlı olabilirsiniz arkadaşlar. Yerine göre zıplayarak çıkmak gerçekten avantaj sağlar değil mi Sabun? Sabun. E, araba geliyor lan. Kanka sen biraz geç kalmadın mı? Gel lan buraya. İn lan arabadan.
Enemy. Enemy down.
Aferin, söz dinle böyle. <laughs> Mükemmel zamanlamalarım yok mu? Şu arabaya binebilir miyim? O botların oraya gitmek lazım. Çünkü botun olduğu yerde gerçek adam vardır diye bir bilgim var arkadaşlar. Artık bunu anladım abi. Yani botlar varsa orada gerçek adam da olabilir. Ya sizsiniz ya da farklı adam. Kesinlikle ama oluyor.
İki tane burada kapışıyorlar. Kanka seni bir ezebilir miyim?
Enemy down.
Ana yatmış oraya. Ne yapar lan o adam?
Enemy down.
Hayırdır lan?
Enemy.
Kanka dur. Dur dur. <laughs> Adam yatınca flash açtı.
Enemy down.
Musa. İsa Musa sen bizi kutsa. O.
Enemy. Enemy down.
Yat aşağı. Bir tane adam kaldı büyük ihtimal. Onu da bombalarsak Allah'ına kavuştururuz herhalde. Ne diyorsunuz? Birinci kattasın kanka, duyabiliyorum. Kulaklığım var yani. Tut. Patladın mı?
Enemy down.
Öldüler mi lan? Öldünüz mü? Ha ölmüşler. Allah rahmet eylesin. Kardeşim büyük şifalar diliyorum seni. Ne yapayım ben, ne diyeyim sana? Geçmiş olsun. Abi niye vuruyorsun onu? Zeynep. Gel buraya Zeynep. Zeynep seni bu mu vuracağım oğlum, bekle. Şurada duracağım ama bir saniye. Oğlum başka adam geldi. Allah takım arkadaşını çağırdı. Yok onlar farklı ekip. Lan ne oluyor? Aman tanrım.
Enemy. Enemy down.
Bayıl oğlum bir ya.
Enemy.
Lan adamdan kan fışkırıyor lan. Silah sekmiyor ama adamdan kan fışkırıyor. Bu nasıl iş ya? Kardeşim bomba ister misin içine? Kankam tut şu bombayı. Bum. Ne diyorsun? Oğlum sıra size geldi lan. Çık ve savaş lan benimle.
Enemy.
Yat oğlum aşağı.
Enemy down.
Pardon yat kızım. Sındı lan.
Enemy.
<laughs> King hayırdır oğlum? Ne yapacak? Beni mi vuracaktın kanka? Olmaz böyle şeyler. Lütfen yani. Lütfen asabımı bozmayın. Zeynep sen o botu vurdun diye vurdum sizi. Yoksa vurmayacaktım. Haberin olsun. Vurmayacaktım oğlum o botu. O çok kişiler lan. En sevdim abi. Bir dört kill daha gelse yirmi beş kill aga. Gelin lan. Bırakın gelsin. Gel hele gel.
Enemy.
Yat oğlum aşağı.
Enemy down.
Aga son ama.
Enemy.
Yapma oğlum. Lan. <laughs> Yapma ya. Son iki tane arkadaşlar, umarım video beğenmişsiniz. Bu tarz aşağıda video ben ve kanala abone olmayı unutmayın.
Enemy.
Tamam tamam arkadaşlar, son iki kullanmayın lütfen.
Adı neydi onun? İstek atacağım.
Çıldıracağım. Yemin ederim çıldıracağım. Yeter artık ya. Son iki ne ya?